Günaydın. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik Bayramı kutlu olsun. Bugün gençlerle ilgili, dolayısıyla onlarla başlayalım. TÜİK istatistiklerle Gençlik iki bin yirmi bir araştırmasını yayımladı. Yaşam memnuniyeti anketine göre gençlerin mutluluk kaynağı olan değerlerde ilk sırayı yüzde kırk beş virgül bir ile sağlık aldı. Bu dikkat çekici. Hemen arkasından başarı geldi. Sevgi ise üçüncü sırada yer aldı. Mevcut ekonomik koşullar göz önünde bulundurulduğunda gençlerin bir hobi edinmesi, farklı kültürleri deneyimlemesi pek kolay değil. Bu arada eğitim görmeyen ve istihdam edilmeyen gençlerin oranı yüzde yirmi dört virgül yedi. Burada da dikkat çekici olan genç kadın ve genç erkekler arasındaki fark. Erkekler yüzde on yedi nokta beşteyken genç kadınlarda bu oran neredeyse ikiye katlıyor. Ve sırada bir zam haberi var. Benzin litresine dün gece yarısından itibaren geçerli olmak üzere bir lira üç kuruş zam geldi. Hem petrol fiyatlarındaki artış hem de dolar kurunun yükselmesi pompa fiyatlarına zam olarak yansımaya devam ediyor. Yeni zamla birlikte benzinin litresi yirmi üç lirayı aştı. Hatta yirmi dört liraya dayandı. Bir gün önce de bir lira yetmiş kuruşluk zam gelmişti. Peki petrolde yükseliş devam edecek mi? Rusya'nın ham petrol üretimi Nisan'da bir önceki aya göre yüzde dokuz geriledi. Yani piyasada eskiye göre daha az petrol var ve bu da arz endişelerini doğuruyor. Çin'de ise Covid vakalarında düşüş ve buna bağlı olarak kısıtlamaların hafiflemesi Çin'den gelen talebi artıracak beklentisi var. Dolayısıyla arz talebi karşılayamayacak düşüncesi piyasalarda ağır basıyor ve petrol yükseliyor. Bir yandan da Rusya'ya uygulanması beklenen ama Macaristan'ın veto ettiği Avrupa Birliği petrol ambargosu var. Uluslararası piyasalarda Brent petrolünün varil fiyatı bu sabah yüz on dolar seviyelerinden geçiyor. Altına da bir bakalım. Dün yurt içi piyasalarda gram altının kapanış fiyatı dokuz yüz otuz bir lira oldu. Altın fiyatları hesaplanırken hem dolar kuruna hem de küresel piyasalarda spot altının fiyatına bakıyoruz. Ons altın bu sabah bin sekiz yüz on bir dolar seviyelerinde. Yani yurt dışında altın fiyatları gerilemiş olsa da kur yükseldiği için biz gram altında yükselişler gördük. Her ne kadar bir güvenli liman olarak görülse de yatırımcılar devam eden savaş durumuna alıştı ve şimdi biraz daha altının seyri açısından doların duruşuna bakmak gerekiyor. Dolar ise küresel piyasalarda yirmi yılın en yüksek seviyelerinde seyrediyor. İçeride kur on gün boyunca soluksuz şekilde yukarı gitti ve iki bin yirmi ikinin zirveleri test edildi. on altı lira sınırına geldik. Bakalım yarın nasıl bir açılış gerçekleşecek? Kur neden yükseliyor dersek uzmanlara göre yurt içindeki sebep para politikalarına dair alınan kararlar, yurt dışında ise A B D Merkez Bankası Fed'in para politikalarını sıkılaştırma konusunda kararlı olması doları yükseltiyor. İşte bu Fed endişeleri piyasaları tedirgin etmeye devam ediyor. Dün yine çok sert satışlar yaşandı küresel hisse piyasalarında.
Avrupa ve A B D'de derin kayıplar vardı. Dow Jones iki bin yirmiden bu yana en kötü gününü yaşadı. Nasdaq yüzde dört nokta yedi geriledi. Avrupa'daki kayıplarsa İngiltere'deki enflasyonun kırk yılın zirvesine yükselmesiyle tetiklendi daha çok. Bizim borsamızsa sınırlı bir düşüşle tatile gitti. yüzde sıfır virgül sıfır beşlik düşüşle tamamlandı. Bu sabah Asya piyasaları da dünkü sert A B D satışlarından etkilenmiş gibi duruyor ve kıpkırmızı. Kripto paralara da bakalım. Bitcoin yirmi dokuz bin ila otuz bin dar bant aralığındaki hareketlerine devam ediyor. Birkaç deneme oldu aslında. otuz bin doların üzerine gitti ama kalıcılık sağlayamadı. yirmi yedi bin doların altına gerilememesi gerçekten çok önemli Bitcoin için. Ve işte orada, e, üzeri, yukarıya yönlü hareketler gelmesi için de otuz bin doların üzerinde kapanış gelmesi gerekiyor. Altcoin'ler de bunlara bağlı olarak hareket edecek. Ve Amerika Birleşik Devletleri'nde kripto para birimleriyle ilgili yapılan dikkat çekici bir anket var. N B C News tarafından yürütülen ankete göre her beş Amerikalı'dan biri kripto para birimlerine yatırım yapıyor ve kripto varlıklarla da en çok ilgi on sekiz ila kırk dokuz yaş arasındaki erkeklerden geliyor. Bu arada kripto paraların geleceği şu anda Almanya'da gerçekleşen G yedi toplantılarında da eline alınacak ve dün başlayan ve yarın sona erecek olan G yedi toplantılarında kripto paraların yasal çerçevelerinin de görüşülmesi bekleniyor. Öne çıkanlar böyleydi. Yarın sabah yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.